Diğer bir telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Ankara'ya selam olsun. Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacak da bizim yani ailevi bir durum 10 yıldır çözülemeyen, yani <laughs> sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
Hayırdır inşallah.
Hocam şimdi eşim 5 kardeşler. Eşim ve abisi babadan kalma marketi 25 yıl çalıştırmışlar. Biz eltimle beraber 5 yıl bir arada oturduk.
Evet.
Bileziklerimizi verdik, ev aldık ve diğer kardeşler bunu baba malı olarak saydılar.
Tamam. Bir dakika.
O yüzden yani
Bir dakika. Diğer kardeşler baba malı olarak sizin verdiklerinizden baba malı sayıyorlar.
evet hocam, yani biz bilezikleri verdik, eltimle birlikte 5 yıl bir arada oturduk ve eşim abisiyle birlikte 25 yıl çalışıp 2 tane ev aldılardı. Onu baba malına saydılar. Yani ondan dolayı bizim aramız bozuk. Yani doğrusu ne olması gerekiyor? Hani dükkan baba dükkanı olduğu için o şekilde düşünerek yaptılar ama yani şey hani abisinin ve kardeşinin düğün masraflarını falan hep eşim ve abisi marketten karşılamış.
Evet.
Yani hani onlar da markette olan hakkını zaten o şekilde verdik diye hani bunlar da kendisini bu şekilde savunuyorlar. Yani orta yolu bulamıyorlar bir türlü.
Şimdi burada birincisi kayıtlı kuyutlu yazışmalı bir şeyler varsa hakkını herkes isteyecek. Ama kayıt yok ortada.
Hayır, hayır yok öyle.
Ben size şunu yapmıştım. Şahidi de varsa şahit de geçerlidir. Ama şahidi de yoksa o zaman iyilik olsun diye yapmış olabilir veya borç olarak vermiş olabilir, katkıda bulunmuş olabilir.
Hı hı.
Bunların tespit edilmesi lazım. Şahitlerin şahitlik etmesi lazım. Ortada şahit yok, kayıt yok, kuyut yok. Ben buraya gençken şu kadar para harcadım. İşte eşimin bileziğini buraya harcadım. Ama o da şöyle savunma yapabilir. Siz de o zaman bol bol aldınız, harcadınız. Şimdi bunların kaydı yok. Kardeşler arasında,
Hı hı.
baba evlat arasında yapılan ticarette de mutlaka kayıt yapmak lazım. Bu sizin probleminiz sadece sizde değil. İnanın hemen hemen aile içerisinde böyle ortak ticaret yapanların %90'ında var.
Evet.
Ve problem ortaya çıkınca çoğunlukla bize geliyor, intikal ediyor. Düzeltme imkanı da yok. Çünkü o kadar karışık ki
Yani evet şöyle buyurun.
kimin malı kime geçmiş hiç çözmek mümkün değil.
Şimdi şöyle hocam, diğer kardeşler zaten hani herkes kendisine bir yol çizmiş. Diğer ikisi de hani marketi çalıştırmış 25 yıl. Hani bizim hakkımız, yani biz 25 yıl oraya emek verdik. Hani yani bizim emeğimiz nerede falan diye hani şey yapıyorlar.
Doğru, onlar da haklı ama diğer kardeşleriniz de bu market babamın marketi.
Hı hı.
Burada kalanlarda bizim de hakkımız var demeleri doğru. O da yanlış değil. Yani şöyle diyemez kardeşler. Siz gittiniz okudunuz. Biz size burada çalıştık, para gönderdik. Bu marketi çalıştırdık.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir hakkınız yok derlerse haksızlık olur. Çünkü babanın burası. Babanın marketinden, babanın mirasından onların da hakkı var kardeşim. Ama karşı taraf biliyor ki abimin buraya bu kadar hizmeti var, bu kadar emeği var, bu kadar parası var. Benim ise çok fazla bir şeyim yok. Onlar beni razı edecek bir şey verirlerse ben de razı olurum. Ben onun tamamını, bütün hissesini istemem demesi gerekir. Burada da büyükler devreye girecek. Anne varsa anneler, babalar şahit olacak. Öyle olur. Yoksa kavgayla bu işi çözemezsiniz. Mahkemeyle hiç çözemezsiniz. Rızayla çözeceksiniz. İki tarafta kendisine fazla gelmesin, kardeşime fazla gitsin diye niyet ederse çözülür. İyi niyetle çözülür bu. Rabbim kavgadan yana değil, barıştan yana olanlardan eylesin. Mal yüzünden kardeşi terk etmemek lazım.
Amin hocam.
Ana babayı kırmamak lazım. Maalesef kardeşimizin bir dükkan kadar değeri olmuyor. Hakkı geçenlere de hakkını ödemek lazım. Orada gece gündüz çalışmış, sermayesini vermiş, hanımın bileziklerini vermiş bir insana da senin de hissen benim kadar demek doğru olmaz.
Ya evet, yani bir de şöyle hocam, hani biz 5 yıl eltimle bir arada oturduk ve hani gerçekten hani çok fedakarlık yapan biz de olduk. Ama şu an herkesle eşit durumdayız.
Anladım. O zaman yaptığınız masrafları ispat ediyorsanız onları almak hakkınızdır. Onu da güzel kırmadan dökmeden şahitlerle yapmanızı tavsiye ederim. Allah yardımcınız olsun. Başka soru var mı?
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hayırlı tatiller, hayırlı güzel bir gelecek diliyorum inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.